Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla EAFC Mobile 24'e hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümit, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim gençler. Boom Drigo reklamımız geldi. Dayımız bu hafta 5000 elmas kasabilmiş. Dayı bu sefer 12.000 15.000 falan görememişsin.
Veriyoruz da ne oluyor kardeş?
<laughs>
Kasıyoruz kasıyoruz da ne oluyor? Bir şey mi veriyor? Zaten vermiyor ağzını kırayım.
Gençler dayımız 5000 elmas 700 de EAFC parası kasmış. Hepsiyle şimdi paket açacağız sizlerle. Sonra da dayımızla kapışacağız. Kaç like bekliyoruz dayı?
15.000 like. Yardırın gelin gençler.
15.000 like yardırın gençler. Yorumlara da siz kaç gençsiniz? Bu hafta kimleri çıkarttınız? Hepsini yazın yorumlara. Dayı sendeyiz.
He, kimler çıkabilir? Bir kamyon şey çıkabilir. Bize de nak çıkar çıksa çıksa.
Dayı şuradan bir Schmeichel çıkar 200 milyon.
Tabii canım, hemen bak. Schmeichel geliyor gençler şimdi bak.
Haydi hocam.
Hemen Schmeichel. Haydi oğlum ak gel. Bak 625 Schmeichel.
625.000 ve Insigne. Hocam artık bir tane walkout vermen lazım ya.
Vallahi kaç haftadır bizi perişan ettin. Ben de kasmıyorum ağzını kırayım.
Haydi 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 haydi.
Ah 150. Kasmazsan kasma diyor. O da çok da tın diyor zaten. Ağzını burnunu kırayım seni.
Sen bilirsin dedi. Cabbar geldi.
Cabral ne lan? Cabbar geldi Cabbar.
600 de buradan kasıyor dayımız. Haydi oğlum.
Haydi. Şuradan yapıştırdık kardeş. Ver ayarı.
Hop.
Tüh. Babayın senin.
300 bin veriyor ya. 300 bin veriyor ya. Zaniolo ve 300 bin de buradan patlattık.
Son hakkımız.
Haydi bakalım.
Şurada şöyle yapıyoruz.
Gönder hocam kaptanlar paketimizi.
Haydi oğlum.
39 bin ne la?
Ya bitirdin bizi ya. Yemin ediyorum bitirdin bizi.
Adamı yordun be oyun be.
Vallahi Alexandro Remiro oraya geliyor bir de aradan.
<laughs> Hadi bakalım dayı, EAFC parana da bunları mı açacaksın?
Neyse işte. 6-7 tane de buradan açak kardeş. Neye bak ya.
Haydi bakalım dayı, şu alttaki yananlardan birini çıkartsan bayram.
<laughs> Oho.
Haydi şu adam artık.
Haydi oğlum. Alttakilerden verecekmişsin. Ümidi öyle söyle. Ah 100 lira verdi ah size ah. Oğlum bu ne ya?
Vallahi hocam bir kendine gel be.
Hocam bir yan ya, kırmızı mı yanacak, yeşil mi yanacak, ne yanacak kardeş?
Beyaz.
Haydi oğlum beyaz.
<laughs>
Beyaz istiyoruz haydi. Ya 100 veriyor ya.
Şöyle bir dışarı doğru patlayacak ya.
Takıldı gene namussuz ya.
82 Kapua geldi. Keltoş Kapua.
Kardeş takıldın gene, gözünü seveyim yapma o bize. Haydi oğlum. Ya 100 100 ya 100 100 ne oğlum? 100'den başka bir şey yok mu burada?
Bura herhalde hep 100 herhalde. Dur bir bakalım. Kestane geldi dayı.
<laughs> Kestane.
100 bin bura.
Ağzını burnunu kırayım ya.
Haydi. Haydi. Bastır gel. Of şunlara bak, Ronaldo'lar, Modric'ler.
Oo, Ronaldo. Kırmızı istemiyoruz şuradan.
Ronaldo 280 milyon.
Ronaldo'nun üstüne tıkladım hocam. Bir yardımcı ol. Hadi hocam.
Haydi hocam şu adamı üzmeyin be.
Hadi lan. Lan gene. Yok abi yok, çıkmayacak ya. Çıkmayacak abi.
Mucize aratıyor bize.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bir yan lan, bir yan lan. Yanmıyor abi. Bir tane yanmadı ya.
Konami'nin mucizesinden istiyoruz dedik. Ama onun bize en çok verdiği 84.
Tomori çıkıyor. Hocam bir yardımcı ol. İki top kaldı bak.
Hocam 93'e anlaşalım. 93'lük bir oyuncu. Hadi bakalım.
Haydi.
Aha. 93'lük bir oyuncu anlaşalım.
Haydi hocam.
Nak. 77. Biz 90 diyoruz, o 70 diyor ya.
Vay arkadaş ya.
Hocam.
Son topumuz mu lan?
O zaman 90'lık oyuncu geliyor.
Hadi hocam, hadi hocam.
Jort. Jort. Jort.
Bugün de bize nah verdi ya.
<laughs>
Yemin ediyorum bu şuna bak hele bir ya. 18'lik 19'luk o kadar. İyi ki de kasmamışsın. Nah sana ağzını burnunu kırayım. Al lan sana.
O zaman dayımızın bir de takımını görelim. Bakalım bu hafta ne yapmış dayı.
Hemen takımımızı görüyoruz.
Oo, 94 gen olmuşsun dayı.
Bir gen atlattık, ağzını burnunu kırayım kardeş.
Oha! Gençler dayımız Figo'sunu 94 yapmış. Milinkovic Savic'ini 95 yapmış. Ve 94 Scholes almış Legend.
Scholes.
Dayı uçurmuşsun takımı.
Abi. Güzel güzel idare eder yani. Senin kadar olmasa da biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz Ümidi.
Haydi bakalım benimkine. Gençler görmüş olduğunuz gibi benim de dayıma karşı oynayacağım takım bu. Ben de dayımıza göre öyle kafa kafaya bir takım yaptım. Benimki de 94, dayımınki de 94'tü. Forlan, Papin, Wirtz, Beckham, Bellingham, Ricard. Defansta Varane var. Haydin maça.
Maça.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 89 94 mü? 94 93 93 91. Dayı senin atak 94, benim 89 kalmış. Niye öyle oldu la?
Seninki bozuk kardeş.
Haydi bakalım, zorlu bir maç olacak gençler. Güzel bir maç olsun diyoruz. Bütün gücümüzle bastıracağız.
Haydi bakayım. Haydi bakalım, aynen 3-4 tane atmak istiyoruz gençler bugün. Bakalım neler olacak. 3-2-1.
Göreceğiz dayı. Ve zor mücadele başladı.
Direkt.
Atak diyoruz gençler.
Biz de direkt atak diyoruz.
Papin. Şöyle bir ver Papin aradan pasını Wirtz.
Şuradan. Şuradan alırız.
Oha! Kırdın geçtim bacağımı dayıyla.
Hoca! Hoca başlar başlamaz vallahi başlarım ha.
Kırdın geçtim bacağımı diyorum. O def rakibe gidiyor arkadaş. Dikkat beyler, dikkat. Dikkat, kapatın araları. Güzel. Topu aldık.
Lan oğlum. Bir alıp gidemiyorsunuz lan.
Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Şimdi Forlan. Lan.
Donalala.
Wirtz. Hocam penaltı.
Hiçbir şey yok hocam.
Vurdurmadın. Nasıl penaltı yok, çıldıracağım ya.
Hernandez. Vinicius Junior.
Şöyle.
Bizde mi?
Şuradan alırız.
Allah! Figo. Gel buraya Figo.
Oo, hocam ayağım hocam. Hocam ayağım.
Uzaklaştır dedik gençler. Yine rakibimiz de tehlikeli geliyorlar. Alamıyoruz topu bir türlü. İçeriye doğru bıraktılar.
Lan oğlum ya.
Uzaklaştırın beyler, uzaklaştırın.
Şuradan kafayla alırız.
Oha!
Şuradan kafayla alırız.
Adam üstüme çıkıyor ya.
Şuradan aradan. Hocam.
Ay.
Lan bir vuramadık, nasıl oluyor ya? Bu ne ya?
Ay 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 ay. Tehlikeli geliyorlar gençler. Süre o kadar kısa ki gol atan kazanır gibi oluyor hep.
Lan oğlum ya.
O zaman sıra bizde. Haydi Papi. Yürü Papin.
Papiçilo gidiyor.
Bastır Papin.
Papiçilo hadi oğlum. Allah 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 Allah.
Gönder oğlum içeriye.
Lan hayır, ne oluyor kaleci, aman diyeyim.
Kendi kalesine atıyordu dayımız ama iyi kapattılar.
Şuradan kardeş.
Bizde o. Şimdi pasımızı verdik ama ne biçim bir pas o Ricard'cım ya. Kapatın beyler.
Şöyle. Şöyle çıkar, çok güzel. Haydi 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 haydi.
Figo geliyor, hayır.
Şuradan vur oğlum, vur lan lan lan.
Oh.
Götüne kafasına çarpıyor gene, ağzını burnunu kıracağım ya.
Bizde o. Hadi beyler. Şimdi Wirtz. Bıraktı Forlan. Papin. Bir çalım. Şöyle oynadık şimdi Forlan. Hocam.
Hiçbir şey yok hocam. Çok güzel alıyorum.
Hocam her şeye oynayın diyorsun.
Ah be hocam, nereye vuruyorsun ya? Dakika 45 bitti maç, ağzını kırayım ya.
İlk yarı bitiyor. Haydi bakalım.
Ah be.
Dayı oynadı, biz izledik resmen. Ne oldu beyler, hadi ya.
Vallahi billahi ya, çok güzeldi. Hadi oğlum, hadi oğlum, verin devam ki.
Hayret bir şey, bir bastırın ya. Allah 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 Allah.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle.
Nereye kadar çekildi o?
Şuradan alırız.
Papi bir şeyler yap Papi.
Ya hocam.
Papi güzel kopardı. Bıraktık şimdi Forlan.
Çok güzel.
Oha! Direkt kırmaya oynuyorlar ya.
<laughs>
Şurayı da gördüm.
Kardeş bizde öyle. Başka türlü olmayacak gibi. Haydi oğlum, haydi oğlum. Çok güzel.
Lan.
Ya arkana nasıl düşüyor top ya?
Aa.
Nasıl arkasına düşüyor top ya?
İşte bu. İşte bu. Şimdi Forlan aradan bıraktı Papi. Haydi Papi, durma Papi. Ver pasını. Offside deme lan.
Offside, offside hocam. Hocam offside, aman diyeyim hocam. Hocam.
Ah be, ah be, ah be.
Oh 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 arada.
Vermiş bulundum ya. Hadi hocam anladık.
Yarım saattir hoca vallahi billahi.
İzlettiriyorsun bize. Oho. Zambrotta, Milinkovic Savic, Luis Figo.
Çok güzel. Şöyle.
Aradan oynadı şimdi Ronaldo. Ronaldo da bıraktı gençler. Kapatın beyler diyoruz.
Lan oğlum.
Güzel kapattık. Wirtz, Forlan. Ver abim pasını. Ah be, ah be. Bizde o.
Lan ne oluyor?
Haydi oğlum şimdi Papi. Papi gidiyor. Haydi Papi vur oğlum. Oh.
Onu alırım. Bir orta daha geliyor şimdi. Papi'ye gelmedi be.
Şuradan aldık. Şöyle kardeş çok güzel.
Kapatın beyler, kapatın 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 kapatın.
Allah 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 yürü. Yürü kardeş yürü, tutamaz onlar seni, yürü.
Hadi Varan, kapatın, orta açtırtmayın. Hayır.
Gol! İşte bu! İşte bu! <laughs> Son dakikada golümüzü atıyoruz gençler. Savic! Nasıl geldim bak, 180 kilometre hızla geliyorum.
Böyle boş bırakılır mı ya?
Şöyle şuradan golümüz geliyor. 1-0 öne geçiyoruz gençler. Helal lan.
Mal gibi izliyorlar ya.
Helal lan, adamsınız lan. Hocam bitir hocam.
Hocam sakın bitirme, geliyoruz.
Hocam bitir.
Sakın bitirme hocam, geliyoruz. Zanetti.
Allah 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 Allah.
Zanetti. Zanetti. Yap oğlum ortanı.
Allah Allah.
Papin. Vur Papin. Oh!
Aman diyeyim hocam, oradan gol mol yedirttirme bize. Hocam bitirsene ya. Bu ne bekliyor ya?
Evet gençler, gönderdik şimdi. Adam. Lan! Hocam süre akıyor ya.
Şöyle alırız kardeş, yürü. Şöyle. Vur lan vur lan, bir şeyler yap lan.
Oo. Bitirme hocam. Bitirme hocam lütfen.
İşte bu. İşte bu. Bu hafta biz alıyoruz maçı gençler. Oğlum bakma öyle. Maçın başından sonuna kadar biz oynadık. Bak şimdi birazdan da görürsünüz. 1-0. Bu hafta 1-0 maçı biz alıyoruz gençler bak. Gördün mü kardeş?
Güzel maçtı. Vallahi kafa kafaya olmak önemliymiş. Benim takım hiç oynamadı be.
Ya gördün değil mi bak.
Gençler görmüş olduğunuz gibi dayımız paketlerde şanssızdı ama maç da şanslıydı. Herhalde bir 3-4 hafta sonra mı?
Aynen kardeş, 2-3 haftadır yeniliyorduk.
3-4 hafta sonra dayımız winini aldı. Bu maç o kadar kısa ki gençler, bir gol neredeyse belirliyor kimin kazanacağını.
Gene beleş yeniyordun zaten. Bitiriyor aynen kesinlikle.
Ben de son iki videodur 1-0 yeniyordum. Haydin bin. Ve gençler şu an oyun ekranımı görüyorsunuz. Dayı ben.
Sol forvet diyorum ben. Kim kardeş?
Var ya bir an kalbime iniyordu.
Kim lan?
Ama Varan.
Varan o iyi kardeş gene de.
Ama bir de benim için kötü satılamayan Varan. Sağ forvet deseydin onu satardım parayla Wirtz'i. Gider başka birini alırdım gençler. Tatlı dayımız satılamayan bir oyuncumu tutturdu.
Ulan. Tüh.
Yani oyuncum çöpe gidecek.
Vay arkadaş, Beckham varmış, Rijkaard varmış lan.
Haydin bakalım. Onlar satardım. Onlar para ederdi.
Neyse.
Haydin takasa.
Hadi bakalım.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi dandik bir tane saçma sapan bir tane takasa 88 Varan'ım gidiyor. Aga hayır.
Hocam bir 87 ver, adam ağlamasın boş yere.
Varan.
Hadi hocam.
Çöp verir.
80 ver hocam.
Al sana 80.
Aba. Çeto geldi kardeş.
Çeto
Çeto geldi gençler.
Gençler görmüş olduğunuz gibi çok tatlı çok güzel bir bölümdü. Paketlerde şanssızlık, maçta da şanssızlık. Benim için kötü bir videoydu, dayımız iyiydi.
Yok, gayet iyiydik yani.
Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da yazın bakalım siz kaç gensiniz, kimleri çıkarttınız bu hafta. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Görüşürüz.